Efendim, işçiler bir yurdun dış cephesinde çalışıyorlardı. Bir anda dengelerini kaybeden ikili aşağı düştü. Bir haberci ise olayı görüntüleyebilmek için olay yerine gelince yaralının babası ve yurt görevlileri işi gücü bırakıp ona saldırdı.
Burası.
Abicim elinizi çeker misin?
İş sahibi, iş sahibi var, iş sahibi.
Bir iş sahibi olabilir. Ben de işimi yapıyorum.
Hayır, iş ne? Seni kim çağırdı buraya?
Ben gazeteciyim.
Seni kim çağırdı buraya?
Yurt tadilatında iskeleden düşen iki işçi yaralandı. Birisinin babası ve yurt çalışanları gazeteciye saldırdı.
Abi çekebilirsin. Ben gazeteciyim. Bak ben de seni çekeyim bak.
Bir burumda izin vermeden çekemez.
Ben onu çekiyorum.
Sana laf anlatamıyorum.
Abi.
Allah'ına kurban olayım ya. Git hadi gör. O ben yemin ettim 7 senedir doğru yolda gidiyorum. Unutmayın ben onu.
Gümüşhane'de bir kız öğrenci yurdunun dış cephe tadilatı sırasında dengesini kaybeden iki işçi bir kat aşağı düştü. Yaralı işçilere ilk müdahale ambulansta yapıldı.
Ya bakacağım.
Sen kim oldu?
Bakacağım mı?
Bağlamaz ki, bağlamaz.
O sırada görüntü almaya çalışan haberci saldırıya uğradı.
Abicim elinizi çeker misin?
İş sahibi, iş sahibi var, iş sahibi.
Bir iş sahibi olabilir. Ben de işimi yapıyorum.
Sen niye çekiyorsun?
Hayır, iş ne? Seni kim
Niye
Ben
çağırdı buraya?
çekiyorsun?
gazeteciyim.
Seni kim çağırdı buraya? Seni kim çağırdı buraya?
Çekme baba.
Lütfen çekemez.
Lütfen. Bak
Niye lütfen ya?
Kardeşim bak.
abi lütfen sinirliyim. Benim zaten şu anda çocuğum düşmüş.
Sinirli
Sen şunu kapatır mısın ya?
Görevliler gazetecinin üzerine yürüdü, görüntü almasını engellemeye çalıştı.
Şöyle tamam gidelim siz lütfen hadi. Hadi kardeşim.
Abi siz kimsiniz de beni gönderiyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Bir dakika, sen kimsin burada sen?
Çocuğum ben çekme diyorsun, çekmeyeceksin ya. Allah, olay bitti ya.
Asayişlik bir olay var. Ambulans gelmiş. Nasıl çekmeyeceğim ya?
Şey olay varsa o hastanede görüşülür.
Muhatap olmayacak.
Bana işimi mi öğreteceksiniz abi?
Hastanede.
Yaralıları bırakıp habercilerle uğraşan yurt çalışanları işi tehdide kadar götürdü.
Ben bir yerde istemiyorum bunu.
Abi uzaklaş.
Abi benim çocuğum şu anda senden uğraşmayın.
Tam benimle uğraşma abi. Sen git çocuğunun yanına.
Bak bir yerde çıkarsa senden kötü.
Uzun süren engellemelere rağmen işini yapmaya çalıştı. İskeleden düşen iki işçi ise hastaneye kaldırıldı.
Bir iş sahibi olabilir. Ben de işimi yapıyorum.
Sen niye çekiyorsun?
Hayır, iş ne? Seni kim
Niye
Ben
çağırdı buraya?
çekiyorsun?
gazeteciyim.
Seni kim çağırdı buraya?